Beşiktaş tribünleri seviniyor. Beşiktaşlılar seviniyor. İloniye vurdu. Mert yine çıkardı. Pepe fırsatçılığını konuşturdu. Topu ağlara işte böyle gönderdi. Gol farklı açılardan görüntüye geliyor. Öne geçiyor. Trabzonsporlu futbolcuları görmeniz lazım. Hepsi yere serildi. Uğurcan arkadaşlarına ayağa kalkın diyor. El Musrati yerden çok sert ip gibi vurdu. Böyle sevindi. Siyah beyazı tribünlere koştu El Musrati.
Merhaba arkadaşlar. Kupa maçından sonra tabii ki yorumlarımız olacak. Ayrıyetten ilk başta söylemek istiyorum. Beşiktaş Spor Kulübü'ne ve Trabzonspor Spor Kulübü'ne buradan bizlere gerçekten temiz ve güzel bir maç seyrettirdikleri için ayrıyetten teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Ayrıca gerek Trabzonspor taraftarları gerek Beşiktaş taraftarlarına da buradan hem selam gönderiyoruz hem de Fanalist TV ekibi olarak teşekkürlerimizi sunuyoruz. Neden? Çünkü arkadaşlar sezon başından bu zamana kadar dört büyüklerden iki tane Galatasaray ve Fenerbahçe'nin bu Turkcell Süper Lig ve Türkiye Kupası'nda nasıl çirkeflik yaptıklarını gerek oyuncular, gerek teknik adamlar, gerek ise başkanlar düzeyinde nasıl toplumu gerdiklerini hepimiz bütün Türkiye olarak gördük. Bundan dolayı bu gece bence Türkiye birinci yani Süper Lig'in miladı olması gerekiyor. Türkiye Kupası gibi önemli bir kupada iki büyük ekibimiz saygı ve sevgi çerçevesinde oynadıklarından dolayı gerçekten takdire şayan. Buradan ne yapıyoruz? Alkışlıyoruz arkadaşlar. Şimdi maça geçelim. Evet arkadaşlar, maç aslında hani seyredenler görmüştür. Şöyle 67. dakikaya kadar, 68'e kadar hani böyle vasatın biraz üstünde bir performans vardı her iki takımda da. Ama işler 68. ve 70. dakikaya kadar gelindiğinde biraz daha değişti. Güzel bir kalite yakalandı. Maçın son anları zaten top Bir o kale, bir bu kale, bir o kale, bir bu kale derken yani güzel böyle bir kaç dakika diyelim, 20 dakika, 25 dakika güzel bir top oynandı ve güzel bir ne oldu? Vatandaşlar maç seyretti. Gerçekten güzel oldu. Toplam 5 gol. Biraz önce bahsetmiş olduğumuz gibi 62. Türkiye Ziraat Kupası finali. Buradan kupayı da aldığımız için de Beşiktaş camiasına, taraftarımıza, futbolcularımıza çok teşekkürler ediyoruz. Türkiye Kupası'nı bize bu sene en kötü senemiz, bu sene en kötü senemizde bizi bir nebze olsun, bizi bir nebze olsun onur ettiklerinden dolayı buradan teşekkürlerimizi iletiyoruz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Muçi sahada yoktu. Eğer Muçi bugün gününde olsaydı, kendisinde olsaydı maç belki hem Muçi adına hem Beşiktaş adına daha farklı olabilirdi. Ama olsun, futbolcu her zaman aynı performansı gösteremiyor. Ne yazık ki bugün dünya starları bile öyle yani. Hani dünyaca ünlü futbol yıldızlarına bakacak olursak inişli çıkışlı grafikleri var. Ama önemli olan kupayı kazanmaktı. Maç 3-2 bitti. Musrati'nin ceza sahasından gerçekten füze gibi bir vuruş neticesinde toplam 3 gol Beşiktaş attı, 2 gol Trabzonspor attı ve ne oldu? Maç 3-2 bitti. Öte yandan Abdullah Avcı'ya gelecek olursak, Trabzonspor teknik direktörüne, şimdi elinde Treze gibi, Pepe gibi yani oyuncularım var. Hani ben olsaydım mesela Beşiktaş karşısına direkt ilk 11'le onunla çıkardım. Onlarla çıkardım yani. Zaten Trezeguet'in defansı yıpratıcı özelliği, verkaçları, ara pasları, oyunu iyi okuması zaten biliniyor. Pepe dersen zaten hem genç, hem toparlayıcı, hem ofansif yönüyle bence Trabzonspor'da da ilk 11'de başlasaydı daha fazla, belki daha fazla katkı sağlar. Belki daha farklı bir Trabzonspor izleyebilme imkanımız da olabilirdi. Allah'tan da olmadı, iyi oldu, boş verin. <laughs> Evet, ne diyoruz arkadaşlar? Kupası Beşiktaş. Şimdi arkadaşlar bu sezon bizim en kötü sezon olmamıza rağmen, en kötü sezonda olmamıza rağmen kupayı almasını bildik. Bakıyoruz Galatasaray'a, bakıyoruz Fenerbahçe'ye. Hani milyon dolarlar verip, milyon eurolar verip kurmuş oldukları takım üzerinden Toplumu germe çabaları içindeler. İkisi de. Hem Fenerbahçe hem Galatasaray. Ya kardeşim bize ne? Yani sen almışsın 20 milyon euroya oyuncu, 15 milyon euroya bir sürü oyuncu almışsın. Ben bu kadar kaliteli oyuncu aldım. Yok hakemler üstünde baskı, yok TFF üzerinde baskı. Tamam, Fenerbahçe'nin yani olayları bakacak olursak yaşanmış olaylara %99'unda haklı ama Fenerbahçe'nin milleti ve toplumu, hele ki spor camiasını germeye hakkı yok kardeşim. Aynı şey Galatasaray için de geçerli. Topçuları aldıysanız aldınız kardeşim, bize ne? Aldıysanız oynatın o zaman. Öyle ya şimdi. Ben topçu aldım. İşte Süper Lig'in kalitesini yükselttim. Bilmem ne falan filan. Topluma niye mobbing uyguluyorsun? Niye bu futbolcular üzerinden toplumu geriyorsun? Bir maç kazanılsa hakemler, bir maç kaybedilirse hakemler, bir maç kayboldu <coughs> Türkiye Futbol Federasyonu bilmem ne. Tamam, yanlışlar var mı? Var, evet. Haklısınız. Ama bu haklılığınızı kamuoyunu gererek, toplumu gererek, özellikle insanları bireysel olarak saldırarak ispatlayamazsınız yani. O yüzden her zaman diyoruz, Beşiktaş kupa asıdır. Beşiktaş'ımıza hayırlı olsun, camiamıza hayırlı olsun. Son final maçıydı. İki büyük takımın bu sezon son mücadelesiydi. Gerçekten en başta söylemiş olduğum gibi hem Beşiktaş'a hem Trabzon'a çok teşekkür ediyoruz. Taraftarlara da ayrıca teşekkür ediyoruz. Bize bugün, bu gece güzel bir futbol seyrettirdikleri için temiz, ahlaklı ve saygılı bir maç seyrettirdikleri için çok teşekkür ediyoruz. Ayrıyetten 90 artı 5, 5 dakika uzatma vermişti. Eleştireceğiz, konuşacağız yani. Ama bu 11 dakikaya çıktı arkadaşlar. Olsun. Zaten Pendik maçında ikinci maç mıydı? Birinci maç mıydı? Allah alem yani tam hatırlayamıyorum. Zaten o günden bu zamana kadar hakem hataları Beşiktaş'ın yakasını bırakmadı. Alışkınız olsun ama kupa bizim oldu. Bu sezon Çok kötüydük. Bakalım ne olacak transferler konusunda Beşiktaş yönetimi, camiamız, Sayın Başkanımız Hasan Bey ve yönetim kurulu ne kararlar aldı, hangi futbolcuların peşinde ben de merak içindeyim. Göreceğiz. Tekrar Beşiktaş'ımıza hayırlı olsun. Bizlere abone olun, yorum yapın, beğeni yapın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esenlikle kalın efendim.